Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir cep telefon oyununu tanıtacağım arkadaşlar. Mobil oyun tanıtacağım. Ben de gördüğüm bir videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar oyuncularımız. Adamın kalecisine bak. Aha, arkadaşlar bunlarla üstlerine bir şey atabiliyoruz. Bizim de kalecimiz dev oldu. Şu oyuncuyu da dev yapak. Uca. Aa, kafası. Şu oyuncuyu kullanmak istiyorum. Bakın bu sefer atacağım. Oğlum nereye attın lan? Ben diğer şu arkadaşlar kalecinin sol köşesine deniyorum. Deniyorum. Hı. Ben bu oyundan hiçbir şey anlamadım. Gol geri zekalı. 1-0 yeniyorum. Arkadaşlar bir oyun vardır bilirsiniz herhalde. Bir oyun vardır herhalde biliyorsunuzdur. Onun gibi aynı bir oyun ya. Bana öğretme, ben biliyorum. Şunu kullanacağım. Ben de onu sniper'cı Shelly. <laughs> Arkadaşlar sniper'cıya benziyor aynı. Bir koysam şöyle bir koyayım. Abi şu oyuncu var ya. Arkadaşlar o kadar çok da eğlenceli bir oyun değil. Öyle size tanıtayım diye ben sevmedim yani. Şunu kullanacağım bak. Şu 9 arkadaşlar şunu kullanmak istiyorum ben. 2-0 yendim adamı. Bam bam bam. Ne çıktı? Oha 3 taş. <laughs> Bu salağı yükseltebilirim. Biz direkt oyunumuza geçelim. Ben oyuna geçmek istiyorum. Bu takımımız nasıl? Ay, mal diyeceğim oldu.
Player adımız ne olsun? Beko Bab Bek Baba. Ben hep oyunlarda adımı bunu koyarım. Hep bu. Azerbaycan olsun. Ya da dur. Şanlı bayrağımız nerede lan? Türkiye. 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 Oo, güzel kasa. Bence çok güzel şeyler çıkabilir. O golüm çıktı golüm. Şimdi maça başlayalım arkadaşlar. Play. Hangisi gelecek bakalım? B, K, B, B yener ama. Victory. Victor. Yeneriz arkadaşlar biz Victor malını. Aha, kaleci de yok artık. Ben direkt şunu kaleciye basarım. Har. Şunu şuraya gel. Anam, kalem boş. Aha. Oğlum ne oluyor la? Bura atamaz ki mal. Anam anam anam. Ben onu nasıl kurtaracağım şimdi? Oh, çıkardım lan. Arkadaşlar çıkardım. Ha, nasıl yap? Ha. Ha, sala. Ha, penaltı. Vacav Dragon. Ah. Kaleci de öküz gibi maşallah. Aha, uy bu atar ya. O. Evet arkadaşlar ilk aa bu kullanıyor. <laughs> Bonk bonk. Ben onu hiç kurtaramam. Yanlış oyuncuya bastım ama olsun. Ben şunu kullanacağım bir dahakine. Uf ya, anasını satayım ya.
Buradan gol atamam ki, iyi de. Biraz bekleyelim. Hadi be. Şunu mal ettim arkadaşlar. Uyuyorlar oyuncular hepsi. Bu neymiş la? <laughs> Bu neymiş? Ayı. Ayının önünde gideni. Şunu kullanacağım ben. Bunu kullanamazsın diyor. Gerizekalı diyor. Şimdi şöyle bir gömçürsem. Kendi oyuncumla bana gol attıracak şerefsiz. Kurtardım ama. Kurtardım ama. Ana yanlış yere yaptım la. Yapma la. Oh, iki kalecisi de oldu. Ben nane yemedim mi? Yemedim. Arkadaşlar bütün kalecimi dev yapacağım. Atamaz ki mal mal. Atamaz ki mal mal. Bütün kalecilerimi dev yapacağım. Tamam, gol olması imkansız arkadaşlar. <laughs> 3 tane dev var kalede. Atamaz ki mal. Bütün oyuncularımı dev yapacağım. Şunu 2 dakikalık diye yapayım, sonra ben onu dev yapacağım. Abi yapma. Yeniyor abi, yeniyor. 2'de biter arkadaşlar. Benim diğer sallahana nerede? Anam, anam. Gerizekalı ne yaptın sen? Hayvanı aha düştü. Vıy hayvan oğlu hayvan. Atamaz ki. Atamadı ya la. <laughs> Atamaz ki, onu da atamaz o. Onu atamaz o. Onu atması imkansız. Onun atması imkansız. Oha, adamın 3 tane devi var la. Onun atması imkansız o. Atamaz ki. <laughs> Atamadı. <laughs> Bu hangi enayi la? Şu.
Bak şimdi o onu da atamaz. O onu da atamaz. Atar. <laughs> O onu da atamaz. La bana acı la. Bir el daha oynayak la. Hadi la atma la atma la. Atamadı ya la mal. Mal enayi. Bunu atman gerek. Atamazsın. Nane yedin diyor. Oğlum sen ne yaptın? La sen ne yaptın la? Öf ya. Bir karakterimi kullanamam. Arkadaşlar şu şapkalı salak bir karakterini kullanamazsın anlamında. Ben nasıl atacağım şu oyun? Ben çekiyorum değil mi? Yok o çekiyormuş. Benim sürem gitmiş. Aha. Aha penaltı şu uyansın. Tamam kardeş sakin ol. <laughs> 1-1. 2 de biter arkadaşlar. Ben göm çıkartacağım. Huy. Oha. Atarım. Ah atamadım. Şu parmak ne alaka? Has be şerefsiz nasıl attı arkadaşlar ya. Arkadaşlar oyun o kadar da iyi değil, ben sevmedim. Ya abi ya nasıl attı ya? Oh ya. Uf ya. Aç şunu. Ne çıkarsa hiçbir şey yapmayacağım. İyi bana ne? Buradan böyle şeyler varmış. Tamam tamam. İkinci seviye olman gerek. Ben de birinci seviyeyim. Ne var? Burada ne var? Evet arkadaşlar bugünlük de bu videoda burada bitirelim. Bir dakika. Bu neymiş? Neyse arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim. Ama değiştirebiliyor musunuz? Bu videoda burada bitirelim. Sonlandıralım. Şunu da açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar umarım oyunu beğenmişsinizdir. Gelecek videoda pusuda olun. Bay bay. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.